Ey millet, ey devlet, bakisin.
Divan teşekkür önergesini oylarınıza sunuyorum. Divan Başkanı Feyzullah Eren Aşçı, Divan Üyesi Ender Umut Pabuççu, Katip Üye Asuman Yavuz. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir.
Genel Merkezimiz, SKM Başkanımız, değerli başkanımız, kıymetli milletvekilimiz, il başkanımız, kıymetli milletvekili kardeşlerim, önceki dönemlerde görev almış milletvekili kardeşlerim, il başkanlarım, belediye başkanlarım, burada şu anda aramızda bulunan partimize olan sevdasını hiçbir an olsun eksik eylememiş, her geçen gün dozunu artırmış değerli dava arkadaşlarım, kardeşlerim, değerli basın mensupları, öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bir kez daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli kardeşlerim, başarının üç temel ögesi vardır. Kurum, kural ve kadro. Biz buna 3K adını veriyoruz. Yıl 2001, 14 Ağustos, Cumhurbaşkanımız, o günkü Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde AK Parti kuruldu. Kuruluşunun üzerinden 23 yıl Ağustos ayı geldiğinde geride kalmış olacak. İşte o başarı için gerekli olan kural, kadro ve kurum AK Parti'de bu zamana kadar tecelli etmiştir. Bu başarılar rastlantısal, tesadüfi bir başarı değildir. Siz her girdiğiniz seçimden başarıyla çıkacaksınız.
AK Parti sıradan bir siyasi teşekkül değildir. Bizler bir büyük davanın sevdalısı insanlar olarak burada bir aradayız. Türkiye nasıl binlerce yıllık devlet tarihimiz içindeki son halka ise AK Parti de bu büyük davanın günümüzdeki en önemli temsilcisidir. Her zaman ifade ettiğimiz gibi AK Parti maziden atiye yolculuğumuzun altın halkalarından biridir. Ülkemizin ve dünyanın neresine gidersek gidelim, tüm samimiyetleriyle bize kucak açan insanlar tarafından karşılanıyor. Eğer kucaklanıyorsak, işte bu hasbi yaklaşımımız sayesindedir. Tek tek her AK Partili hassasiyetle hareket ettiği takdirde Allah'ın izniyle yumuşatamayacağımız bir kalp, fethedemeyeceğimiz bir gönül, ikna edemeyeceğimiz kimse kalmaz.
Görünen yüzler bizler olarak sizden aldığımız destekler. Bugüne kadar çalıştık, bundan sonra da çalışmaya devam edeceğiz. İki seçim geçirdik. Bir milletvekilliği seçimi, tabi aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı seçimi, 3,5 ay önce yaklaşık bir de belediye başkanlığı seçimi. Özellikle mahalle başkanları ve partimizin görünmeyen temsilcileri, önde görünmeyen temsilcileri, siz adım adım her sokakta, her mahallede, her yerde yanımızda oldunuz. Bunu söylemek zorundayım. Hala buradasınız. Allah sizden razı olsun.
Hani sessiz güç, sessiz devrim, AK Parti'nin kuruluşundan itibaren, daha öncesinde sayacak olursak, hani mayasının olduğu yıllardan itibaren bizler görevimizin ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Hep hanelere girmek, kapı kapı dolaşmak. Bunu da hanım kardeşlerimizle birlikte çok şükür her gün, yani teşkilat böyle hani gerçekten sinir uçları gibi hepsi böyle her an aktif bir şekilde çalışıyor. Allah nasip ederse bugünler geçtikten sonra önümüzdeki senelerde Kahramanmaraş'ımızın, yepyeni bir Kahramanmaraş'ımızın burada bulunanlarla birlikte hep beraber inşa edildiğini gördüğümüzde tarihe çok önemli bir not düşmüş olacağız bu devirde yaşayanlar olarak. Bizler zor dönemlerde birbirimize emanetiz. Allah'ım bugünlerden hayırlısıyla alnımızın akıyla çıkmayı nasip etsin.
Parti kurulurken Aydınlığa açık, karanlığa kapalı parolasıyla çıktığı yolda parti kurulduğunda şu sözü söylemişti. Bu partiyi millet kurdu, biz sadece tabelasını astık. Bu aziz milletimiz partisini kurduğu gibi partisine öyle bir sahip çıktı ki, liderine öyle bir sahip çıktı ki, ben inanıyorum ki bizim bu birlik beraberliğimiz devam ettiği süre içerisinde inşallah Allah uzun ömür versin. Sayın Cumhurbaşkanımız da liderimiz olarak başımızda olduğu süre içerisinde Allah'ın izniyle bizi kimse hizmetimizden engellemeyecek, zaferlerimizden kimse engel olamayacak. İnşallah daha hep birlikte daha nice başarılara imza atacağız hep beraber.
Elhamdülillah halkımız 2001'den bu yana AK Parti'mize ve Cumhurbaşkanımıza çok büyük bir teveccüh gösteriyor. Bu teveccüh de devam ediyor. Girdiğimiz her seçimin bir öncekinden daha önemli olduğu bir seçim döneminde bir ülkede 31 Mart seçimlerinde geride bıraktık. O seçim de önemliydi ve biz her seçimden sonraki bir sonraki seçime hazırlanmaya başladık. Sonuç ne olursa olsun halkımızın verdiği desteğe, teveccühe ve gösterdiği sonuca razı olduk ve bununla da kendimize bir yol haritası belirledik. İnşallah 2028 yılındaki hedeflerimize de bu doğrultuda hep beraber ilerliyoruz.
Razı olsun. Bu heyecanınız, bu dinamizminiz olduğu sürece.